Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu ile beraber dördüncüsünü düzenlediğimiz HuaweiARGE Kodlama Maratonu ilk günden herkese merhaba. 671 başvuru arasından Kodlama Maratonu'nun fiziksel kampına katılma hakkı sağlayan 27 farklı üniversiteden 30 öğrenciyle beraber bugün Ankara'dayız.
Bu sene dördüncüsünü düzenlediğimiz, artık bir gelenek haline gelmiş HuaweiARGE Kodlama Maratonu'nuza canı gönülden hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz.
Bu yarışmanın sonucunda başarıya ulaşırsınız, ulaşmazsınız çok bir ehemmiyeti yok. Ama burada olmak bugün, 3 gün boyunca bu ortamı teneffüs edecek olmak, bir arada olmak benim için önemli.
Finalistlerimiz bu yıl bulut bilişim ve yapay zeka alanında projelerini gerçekleştirecekler. Finalistlerimiz 4 günlük yoğun kamp sürecinin ardından bulut bilişim ve yapay zeka zirvesiyle beraber ödüllerine kavuşacaklar.